Bana ne, bana ne, dönsün dünya bana ne, bana ne, bana ne, yansın dünya bana ne, bana ne, bana ne, yansın dünya bana ne, bana ne, bana ne, yansın dünya bana ne, bana ne, bana. Kaybedersin bekle demekle, hayatına bir şey eklememekle, fakir değer evde yemekle, zengin oynar çekli semekle, ama kalbimin üstüne geçen oldu, hepimize son bir geçen oldu, kalbimize güzel bir gecen oldu, şimdi güzel bir gecen oldu. Bir Ankara'nın beyazından, geçmiyor İstanbul boğazından, geçilmiyor İzmir'in havasından, yazısından, sırasından, taş koydum kendi hayalime, kendi hayaline, keke para der dediniz de. Şimdi yararı ne, bana ne, bana ne, yansın dünya bana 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 ne, bana ne. Hep kaybedersin bekle demekle, hayatına bir şey eklememekle, fakir değer evde yemekle, zengin oynar çekle semekle, ama kalbimin üstüne geçen oldu, hepimize son bir gecen oldu. Güzel bir düşün oldu, zengine ay iyi gecen oldu. Dağım Ankara'nın beyazından, geçmiyor İstanbul beyazından, İzmir'in havasından, yazısından, turasından, taş koydum kendi hayalime, peki bu terazın ayarı ne? Erkek yapar eder dediniz de, kızların de ayarlar ne? Bana ne? Dönsün dünya bana ne? Bana ne, bana ne? Yansın dünya bana ne? Bana ne, bana ne? Yansın dünya bana ne? Bana ne, bana ne? Yansın dünya bana ne?